Herkese merhaba. Bugün sizlerle Autodesk Fusion'da C eksende alın delik delme operasyonunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle ölçüm komutuna tıkladım. Buradaki deliğimin çapını görmem gerekiyor. beş onda ikiymiş. Buna göre bir matkap seçelim. Delgiye geliyorum buradan. Önce takımımı seçeceğim. Takım yoksa oluşturabilirim. Varsa direkt beş onda iki şöyle seçtim. Geometri kısmından da geometrimi seçiyorum. Değiştirmek istediğim parametreler varsa değiştirebilirim. Böyle çok deliğimiz var. Nasıl yapacağız geri kalanlarını da şu şekilde yapabiliriz. Geldim operasyonun üstüne yeni desen ekle diyorum. Buradan dairesel desen. Hangi eksene göre çevirsin? Dedim ki bu eksene göre çevirsin. Toplamda da sekiz adet olacak. Sırayı koruyarak gitsin. Tek tek delsin. Onayladıktan sonra simülasyonda seyrediyorum. Şöyle biraz uzaklaştırdım. Herhangi bir sorun yok. Buradan da delik eksenlerini nereye gidiyormuş ona bakabiliriz. Kontrol edebiliriz. Bakıyorum şöyle. Herhangi bir sorun göremedim. Demek ki program doğru. Siz de C eksen alın delik delme operasyonlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.